Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Ee, on yedi Mayıs iki bin yirmi birdeyiz. Ee, şöyle bir video çekmek istedim size. Civcivlerimizi çıkardık. Ee, makinenin son durumunu göstereceğim. Böyle, böyle bir size inceden bir sunum yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu üç yüz ellilik bir makine ama iki yüz seksen gelişim alıyor. Biz, e, şöyle kullanıyoruz bu makineyi. E, belki bazı arkadaşlara örnek olabilir. Yani belki de istifade edebilirler. Şimdi, e, bunlar kalanlar çıkmayan yumurtalar. Makineyi az önce kapattım. Şimdi biraz önce kapattım. E, üç yüz elli yumurtadan, e, iki yüz seksen yumurtadan pardon, dölsüzlerini ayırmıştık. Aşağı yukarı. E, gerçi bunların birçoğunu da tam dölsüz olabilir. E, yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, elli yumurta. elli yumurtaya yakın çıkmayan var. E, büyük ihtimal bunlar da boş yumurtalar. E, yarısı boştur. Güzel bir çıkım aldık. E, fena değildi. Komple doldurduk makineyi. Sonra daha sonra, e, bunları hepsini birlikte doldurup hepsini birlikte çıkardık. Şimdi civcivleri göstereceğim size. E, bu şekilde, e, geliştirip rafta çıkartınca daha güzel oluyor. Daha önce de ben bunu savunmuştum. E, bunu söylemiştim. Verim daha yüksek oluyor ve toplu çıktığı için şimdi makineyi komple dolduruyoruz arkadaşlar. E, çıkımlara birer ay ara veriyoruz. Ara verdiğimiz için, e, diğer civcivden öbür civcive, e, hem aşıyı düzenli yapmış oluyoruz. Aşı takvimine de uyabiliyoruz. Ve toplu çıktığı için, e, bereketli oluyor. Bir de ikinci, e, daha sonra, e, her kümesi ve her, e, civciv büyütme kafeslerini randımanlı kullanmış oluyoruz. Yani toplu çıkarıp toplu büyütüyoruz. E, kümeslerimizi de ona göre temizliyoruz. Her yeni kümese yeni civciv geliyor. Yani temizlenmiş temiz kümese civciv geliyor. Bu şekilde, e, daha verimli oluyor. E, burada hem çıkan civcivlere bakalım beraber size. Şurada dört gözümüz var. Burada bir, bir beş gün önce bu partide bir yanlışlık olmuştu. Bunlar beş ya da on gün önceki civcivler. Ama onun haricinde çıkan civcivlere bakalım beraber. Bunlar, e, dün buraya aldık. Burada Sussex'lerimiz var. E, Avusturolop var. Sussex var. Köy civcivlerimiz var. Mavicilerimiz var. E, bu şekilde birkaç tane brakel var. Lakavender var. Bu şekilde böyle bir grubumuz. Burası karışık. üç yaklaşık herhalde burada elli civarında vardır. Saymadık, sayılarını bilmiyorum. üç gözümüz var. E, ve Bu şekilde şöyle uzaktan şeyi göstereyim size. Yani kümeslerin e, civciv büyütmelerin bu, bu şekilde olmasının faydası, aşağıdan yanan ısı yukarıya ısıttığı için şu alt gözümüz e, ısındığı için civcivler üşümüyorlar arkadaşlar. Tabandan da ısındığı için böyle bir avantajımız oluyor. Bunlar buraya girmişler. Onu yanlış yapmışız. Burayı evet. Bunu düşünemedik. Şöyle yaparsak evet daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir grubumuz var. Burada Avustraloplar, e, köy civcivleri, Brahmalar bu şekilde. Bir amcamızdan geldi bu Brahmalar. Maviciler var, sakallılar var, köy civcivleri var. Böyle bir grubumuz burada var. Şuradan şu şekilde. Evet. E, şurada da bir yerimiz var. Şöyle bir bakalım. Orada sıkışan olmuş mu? Yok, oraya giren abi civcivimiz varmış orada. Yaramaz oraya girmiş. Şunu göstereyim size. Oradan da görünmüyor. Evet, şurada bir civcivimiz var. Evet, orada kalmış. Oh, çıktı, evet, o da çıktı, tamam. Bir de altta lakavender brakellerimiz var. Ee, brakeller ve lakavenderler var. Birkaç tane vorbek var. Burada da birkaç böyle çıkarken ayakları tutmayan elimizle çıkardığımız şuradaki civcivlerimiz var. Durum böyle arkadaşlar. Ee, böyle partileri çıkardığımız zaman böyle toplu çıkarıp daha sonra şey de göstereceğim size, e, nasıl büyüdüklerini ve daha sonra nasıl bir yol izleyeceğimizi göstereceğim size. Hani size de belki istifade edersiniz, faydası olur. E, birinci kural, e, civcivlerde partileri karıştırmıyoruz arkadaşlar. Şu an mesela şu an e, mevsim geçişinden dolayı bir hastalığımız var. Hastalık dediğim horozda hafif bir solunum yolu hastalığı var. Horozlarda var sadece. Şurada şimdi bu civcivler çıktıktan sonra arkadaşlar burada bizim salmamız var. Burayı göstereceğim size. Daha önceki civcivler buradaydı. Burayı temizledik. Bunları civcivlere hazırlıyoruz. on gün lambanın altında durduktan sonra on on beş gün sonra civcivleri buraya alacağız. Önceki partiyi değiştirdik. Buradalardı. Onları aldığımız yeri göstereceğim. Yani ayda bir, aşağı yukarı ayda bir çıkım alıyoruz. iki yüzlü, yüz ellişerli gruplarda. Burada bir diğer partimiz var. Daha önceki partiyi ayarlamamıştık tam. Tam düzensiz oldu. Burada hindiler ve avustraloplar ve süseksler var. Bir grubumuz burada var. Bunlar böyle arkadaşlar. Hindi bakıyor buna. Bir, yani bir partimiz de burada var. Bunu göstereceğim size. Burada da diğer parti grubumuz var. Burada da yine lakavenderler, Hint civcivleri, köy civcivleri. Bu grup böyle. Ee, toplu toplu çıkardık. Bunlar toplu büyüdü. Biraz buradan satış yaptık. Biraz verdik. Civcivlerimiz böyle. Buradalar. Bu şekilde Daha güzel verim oluyor. Ve de bunları artık salmaya başladık. Burada arazileri var. Burada geziyorlar. Şöyle kedileri kontrol ederek bu şekilde arkaya böyle bir salma yaptık. Buradan bu hayvanlar böyle geliyorlar. Arka tarafa şöyle geniş bir alanımız var. Burada geziyorlar. Bunları yeni bırakmaya başladık. Bundan sonra burada gezecekler. Civcivi unutmayın arkadaşlar. Civcivi e, ya da tavukları serbest bıraktığınız zaman gelişimi hızlı oluyor. Aynı balık gibi. Balığın da akvaryumu ne kadar büyük olursa o kadar çok büyüyor. Daha büyüyor. E, böyle e, bir video çekmek istedim size. Civcivlerimiz bu. Size bir de suluğumu göstereyim. E, yumurtlayan tavuklara da bakalım beraber. Şu orta kümeste de burada da yumurtlayan tavuklarımız var. Avustraloplarımız, e, köy civcivlerimiz. Bir de şöyle bir şunları çekelim size. Evet, bunların burada böyle bir suluk sistemi yaptık biz. Böyle ağzını değiyor. Buradan civcivlere su geliyor. Buradan içiyorlar. Hem sulukları kontrol etmiş olalım. Bunlar da böyle burada köy civcivlerimiz var. Horozlar beraber karışık tavuklar var. Bunlar böyle burada biraz brakerler var. Süseksler var. Tavuklarımız bunlar arkadaşlar. Ee, civcivlerimiz. Bunlar şu an kırk kırk bir günlük oldular. Hızla büyüyorlar. Bunları böyle büyüteceğiz. Buradaki yumurtacı grubun içine katacağız. Orayı da görelim beraber. Yan tarafı da görelim. Orada neyimiz var? Şurada da bizim yumurtlayan tavuklarımıza bakalım. Bunlar birazcık gezsinler. Şuradan geçelim. Burada bizim yumurtacı tavuklarımızın tünediği yer var. Aşağı yukarı burada elli tavuk, yedi sekiz horozumuz var. Akşam buraya yatıyorlar. Buraya tünüyorlar. Tuvaletlerini aşağı yapıyorlar. Bunlara böyle yemek veriyoruz. Burada da folluklarımız var. Bakalım kaç yumurtamız var bugün? iki, üç. Burada bir tavuğumuz var. üç, dört. Bunlar böyle yatıyorlar. Burada. Tavuklar bir buçuğa kadar yumurtluyorlar arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar önce alırsak yumurtaları sıcaktan etkilenmiyor. Böyle gürk tavuklar üzerine yatmıyorlar. Bu tavuğumuz gürk, bu ikisi. Bunlar gürk olmuş. Bunları sürekli kaldırıyoruz ama bunlar gene gürk, gene yatıyorlar. Evet. Bunları atmamız lazım. Yoksa evet. Yoksa bu da bizi nasıl ısırıyor, bak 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 bak. Çok tatlı bir tavuk. Evet. Hı. Bunu da kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Bunlar hep gürk oluyorlar. Bunlardan sekiz tane vardı. Bunları size de onu anlatayım. sekiz tane gürkümüz vardı. Bu gürkleri biz arkadaşlar e, şey yaptık. En son bir Burada bir süseksleri koyduğumuz yer var. Kafesin içine koyuyoruz. İki gün durduktan sonra gürkü geçiyor. Bunlar durdu. Bunların ikisinin gürkü geçmedi. Bunları tekrar atacağız. Yani bir yerde hapis tutuyoruz tavukları. Şurada da süsekslerimiz var. Onlara geçelim beraber. Onlar ne yapmışlar? Yumurtlamışlar mı? Aşağı yukarı elli, e, toplam elli horozlarla birlikte kırk beşe yakın tavuğumuz var. kırk kırk beş. Birkaç tane ölen oldu. kırk kırk beşe yakın tavuğumuz var. E, otuz otuz beş, bazen kırk yumurta, bazen kırk beş yumurta alıyoruz. Onlara da böyle eşe dosta yemelik veriyoruz. Döllü yumurta isteyenlere döllü yumurta veriyoruz. Burada da süsekslerimiz var. Bunlar da böyle iki artı iki, dört, altı, beş artı bir şeklinde böyle süsekslerimiz var. Bunlar böyle arkadaşlar. iki, dört, beş. Bunları da artık bırakmaya başladık. Bu tavuğumuzun yüzünde bir şey olmuş ama ben hiç görmemiştim. Allah Allah, acaba gece bir şey mi saldırdı? Ya da sopa yedi belki de, kavga etti. Bunu görememiştim. Evet, bir bakalım bunların yumurta durumuna. Böyle bir mevsim geçişinden dolayı bir hastalık geçiriyoruz. İnceden ciddi bir hastalık değil. Bugün yumurtamız yok. Galiba dışarıya yumurtluyorlar. Evet, bunlarda da bir kırgınlık var. Ama genel anlamda iyiyiz. Şükürler olsun. Böyle bir inceden bir rahatsızlığımız var. Hayvanlar ufaktan hastalık geçiriyorlar. Özellikle horozlar. Tavuklarda bir şey yok. Yumurta randımanımız da düştü. on tane yumurtamız düştü. Ee, otuzlara düştü kırklardan. Ama şükür artık çoğalıyor. Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Burada da bir kaplumbağa gelmiş bize. Evet. Buraya gelmiş. Kaplumbağaya bakalım. Ha, kaplumbağa buraya çıkamamış. Buraya nasıl girmiş? Çok ilginç. Her yer kapalı olduğu halde buraya serinlemek için mi girmiş? Oh. Evet. Burada bir kaplumbağamız var. Bir bakalım ayaklarına. Evet. Sen yaramaz tosbağa. Gel bakalım. Evet. Evet, bugün misafir gelmiş bize. Böyle bir bahçemiz var arkadaşlar. Bunlar böyle. Tavuklarımızın yumurtasını göremedik. Acaba nereye yumurtladılar ya da artık yer değiştirdikleri için ortamı biraz küstüler galiba. Yumurtlamadılar süseksler. Bunlardan bayağı bir civciv çıkardık. Büyüyorlar. Allah'ın izniyle büyüyecekler inşallah. Durum böyle arkadaşlar. Şu bahçeyi de göstereyim size. Ee, burada tavuklarımız akşama kadar geziyorlar. Arazimiz çok geniş. Böyle gidiyor. Bu yukarıdaki çamlar falan görünüyor. Ardıç ağaçları, çınar ağaçları var. Çınar mı? Palamut, pardon. Palamut ağaçları var. Arazimiz oraya kadar uzanıyor. Şu çevrili yerde yaklaşık iki dönüm, üç dönümde, belki dört dönüm yerde tavuklarımız böyle geziyorlar. Sıcakta yayılmıyor arkadaşlar tavuklar.
Tavuklar yay- yayılmıyorlar. Sadece e, gölge yerde dinleniyorlar. Hava serinlediğinde hepsi yayılmaya başlıyor. Onlar da dinleniyorlar. Şurada böyle bir bahçemiz var. Böyle bir, bir yerdeyiz. E, durum bu arkadaşlar. Size göstermiş oldum. Bütün tavuklar gölgede e, dinleniyorlar. Burada bir de bizim biberimiz var. Biberi de göstereyim size. Bu da bizim e, kendi kendi köpeğimiz. Onu da gösterelim. Tamam olsun. Her şeyi. Böyle yani şunu da çekelim. Bu da bir tavuk az önce kaldırdığımız hala yatıyor. Bu da bizim biberimiz. Biber nasılsın oğlum? Bu çok güzel bir köpek. Biraz yaşlandı. Ama iyi durumda yine de. Bu civcivlerin içinde, tavukların içinde yatıyor arkadaşlar. Çok güzel bir köpek. Ee, hiçbir zararı yok hayvanlara. Ses duyduğunda hemen ayağa kalkıyor ve kontrol ediyor. Durum böyle arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.